Hastanın üç hali vardır. Bir, bir melek gelir, ağzının tadını alır. İki, bir melek de kuvvetini alır. Üç, bir melek de gelip günahlarını alır. Hasta iyi olunca ağzının tadını alan melek yavaş yavaş geriye verir. Kuvvetini alan melek de geriye verir. Günahlarını alan meleğe gelince bu melek Allahu Teala'ya sorar. Bu günahı ne yapayım? Allahu Teala hadisi kutsi'de buyuruyor ki, benim rahmetim gazabımı geçmiştir. Hasta kulumun günahını affettim der. Allah'ım, sen bütün insanların Rabbisin. Bütün hastaların ızdırabını gider. Şafi isminle şifa ver. Şifayı veren sensin. Senden başka şifa yaratacak olan yoktur. Şifa ancak senin şifandır. Bütün hastalara hastalıktan eser bırakmayacak şekilde şifalara nail eyle. Amin.